Uzun zamandan beri planlıyordum çekmeyi. Becker'i hem size tanıtmış olacaktım. Gördüğünüz üzere kutumuz burada. Gece çekiyorum bu arada, 31 Aralık'tayız. Şimdi ilk önce modülümüzü yerine yerleştiriyoruz. Bunu torpido gözünde bulunan kısma monte ediyoruz. Şu anda biraz karanlık olduğu için göremeyebilirsiniz ama şöyle bir aydınlatma yapacağım. Şimdi daha iyi göreceksiniz. Görmüş olduğunuz bölüme modülümüzü takıyoruz. Ve yerine oturduğu zaman şık diye bir ses geliyor. Bu işlemi yaparken mutlaka kontak anahtarının üzerinde olmadığına dikkat edin. Çünkü çıkartma yuvasında pinlere değdiği için elektrik durumunda herhangi bir ters durum oluşmasın. Evet, arabayı çalıştırdık. Yani daha doğrusu kontağı bir kere çevirdik. Şu anda açılmaya hazırlanıyor sistem ve yüklüyor. Burada görmüş olduğunuz logoyu ben kendim yerleştirdim. Birazdan yüklemeyi bitirecek. Evet, ekran geldi. Son hedefler. Burada son hedeflerde isterseniz her türlü shortcut'ları oluşturabilirsiniz. Mesela ben evimin, ofisimin, işte arkadaşımın, Birollar Mercedes Otomotiv, Has Otomotiv veya diğer gitmiş olduğum, gezmiş olduğum herhangi bir yeri burada çok rahat bir şekilde kısa yol olarak tanımlayabiliyorum. Bunun üzerine herhangi bir kere bastığınızda bize yönlendirme yapmak üzere hazırlıyor, rotayı planlıyor.
Rota hesaplandı.
Şu anda zaten duyduk. Rotayı hesapladı. Şu anda ekrana getirecek. Şimdi ben buradan güzergah yönlendirmesini stop ediyorum. Kılavuzu durduruyorum. Aynı şekilde zaten burada da şu anda eğer ki rota hesaplaması yapılmadıysa seyir yönümüzün ne tarafa doğru olduğunu bize söylüyor. Araç giderken bunu her şekilde size anlık anlık olarak iletiyor ve gece olduğu için tabii şu anda bunları görüyoruz. Ben menüye geri dönüyorum tekrar. Görüldüğü üzere son hedeflerde gitmiş olduğumuz yerlerin listesi vardı. Burada çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bir sürü adres. Yeni hedef gir dediğinizde de adres girerek yönlendirmeyi sağlayabilirsiniz. Ben en son gitmiş olduğum adres Nilüfer Sokağı'ydı. Yönlendirmeyi başlat dediğim zaman aynı şekilde rotayı ekonomik planda hesaplayıp bizi yönlendirmeye devam ediyor. Önemli yer girerek de aynı zamanda gideceğiniz yeri bulabilirsiniz. Buna tıkladığın, yani buna giriş yaptığınızda en yakın POI'yi seçebilirsiniz ya da adrese yakın veya POI'yi arayarak da aynı şekilde yapabilirsiniz. Yakın POI'lerden bir tanesinde acil durum yardımı, alışveriş merkezleri, araba trafik, halka açık tesisler gibi çeşitli kategoriler bulunmakta ve bu kategoriler içerisinden seçiminizi yapabiliyorsunuz.
Bir geri daha geldim. Haritadan seç. Haritadan iki boyutlu olarak size haritamız gelecektir. Zaten görüyorsunuz şu anda da. Bunun üzerinde istediğiniz yeri işaretleyerek ve tamamen bu yönlendirmelerin hepsi burada görmüş olduğunuz kumandamız üzerinden yapılıyor. Yukarı aşağı sağa sola harita üzerinde de hareket ettirebilirsiniz. Şu anda görüyorsunuz zaten. Mesela burayı işaretlediğimde diyorum ki beni buraya yönlendir. Bana hemen adresi gösterdi ve bu adreste bulunan yere bir kere daha okey dediğim zaman anında rota hesaplamasını yapacak ve yönlendirmemizi o tarafa doğru sağlayacak. Tekrar geri gidiyorum. Coğrafi koordinatlara gir. Bildiğiniz üzere burada enlem ve boylam koordinatları girerek aynı zamanda yönlendirme de yapabilirsiniz. Genelde işte Google Map üzerinden bu koordinatları alıp buraya girerseniz çok rahat bir şekilde ulaşmak istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Ben bunu kullanıyorum. Güzergah planlaması. İşte güzergah planlamasında diyelim ki bir rotaya gitmeye çalıştığınızda burada ara rotalar oluşturmak istiyorsanız bunları da burada belirtebiliyorsunuz. Bu da size aynı zamanda ekonomik rotayı hesaplarken bu güzergahların üzerinde durulması gereken yerleri de kale alarak hesaplayacaktır. Bu da çok büyük bir artı olduğunu düşünüyorum. Tekrar geri geliyorum. Ayarlar bölümüne girmiş olduğumuzda yönlendirme ayarları. Yönlendirme ayarlarında güzergah seçeneklerine girelim. Şu anda hızlı araç türünü seçebiliyorsunuz. Hızlı araba şeklinde bende seçili. İsterseniz bunu yavaş araba, işte normal araba. Ben birazcık daha şey kullanıyorum. Daha hızlı gitmek istiyorum. O yüzden yani daha hızlı gittiğim için hızlı arabayı seçiyorum. Güzergah türü ekonomik güzergah. En kısa yolu size buluyor kısa seçtiğinizde. Hızlı dediğinizde gidebileceğiniz en hızlı yolu seçiyor. Böylelikle sizi direkt ana yollardan ulaştırmaya çalışıyor. Ekonomik güzergahta kalmasını tavsiye ederim. Burada da çeşitli demolarımız, şeylerimiz, ikonlarımız var. Zaten görüyorsunuz. İşte geçerken otoyollar, feribotlar, parayollar ve çeşitli ayarlarımız var burada ve bunları da görünmesini aynı zamanda sağlıyor. Gerçek görünüm. Evet. Seçtim. Evet, gerçek görünüm dediği 3 boyutlu harita üzerinde aynı zamanda gezerken 3D şekiller var. Yani bunlar mesela işte geçen Sultanahmet'e giderken orada gördüm. Sultanahmet Camisi 3 boyutlu şekilde yapılmıştı. Eminönü Camisi 3 boyutlu şekilde yapılmıştı. Ali Sami Yen'in önünden geçerken Ali Sami Yen'in aynı zamanda 3 boyutlu yapıldığını gördüm. Bu çeşit ayarları da buradan yapabiliyorsunuz.
Şerit bilgileri. Size aynı zamanda yol üzerinde haritada gidiş geliş veya ek şeritleri gösteriyor. Bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Sokak adlarını aynı zamanda harita üzerinde yönlendirirken sokakları da söylemesini ve aynı zamanda harita üzerinde göstermesini sağlıyorsunuz. Ülke bilgileri. Burada zaten sınırdan geçildiğinde ülke hakkında çeşitli bilgileri gösteriyor size. Tekrar geri geliyorum. Yönlendirme ayarları bunlardı. Harita ayarlarına gelelim. Harita ayarlarında otomatik yakınlaştırma. Bu zaten bilindiği üzere yolda giderken otobana girdiğinizde sizi daha geniş görebilmeniz için, çünkü hızlı gittiğinizden dolayı aynı zamanda CAN bus sistemi üzerinden navigasyon sistemi ne kadar kilometre hız yaptığınızı bildiğinden dolayı ve takibi kolay olabilmesi için harita üzerindeki otomatik olarak yakınlaştırma veya uzaklaştırmayı sağlamasını sağlayan bir menü olarak görebilirsiniz bunu. Buradan ayarlarını yapabilirsiniz. Haritadaki poyler, evet bu poyleri harita üzerinde göstersin ya da göstermesin şeklinde buradan çeşitli ayarlarını yapabilirsiniz. Hız sınırları. Burada hız sınırları sesli hızlar belirtiliyor. Yani diyelim ki o yolda gitmeniz gereken 50 km hızsa siz bunu geçmeniz durumunda ve bu toleransı gelişmiş ayarlardan da yapabiliyorsunuz. Şu anda zaten 20 km hızı geçersem ben diyelim ki 50 kilometre bir yolda 70 kilometrenin üzerine çıktığım zaman beni sesli olarak şu anda gitmiş olduğum hızın limitlerin üzerinde olduğunu bana sesli uyarı olarak uyaracak. Bunu burada seçebiliyorsunuz. İsterseniz 20, 15 ya da 5 kilometre hızlar şeklinde de siz kendiniz buradan ayarlayabilirsiniz. Tekrar geri geliyorum. TMC ayarlarını zaten biliyorsunuz, trafik üzerinde olan herhangi bir bildiri veya radyo varsa, özellikle köprülerden, kapalı tünellerden geçerken bu ayarlar açık olduğu takdirde alabiliyorsunuz gerekli mesajları. Sistem ayarları. Sistem ayarları içerisinde dil ayarları var. Tabi buradan dil ayarlarından istediğiniz işte Türkçe'ye, Slovakça vesaire bütün dilleri seçebilirsiniz. İngilizce, İspanyolca şeklinde. Benim şu anda tabii ki Türkçe seçili. Bilgi zaten burada Map Pilot'un hangi versiyonunda kullandığımızı burada görebiliriz. Pin koruma. Pin koruma koyduğunuzda cihazınızı böylelikle koruma altına almış oluyorsunuz. Sadece sizin arabanızda çalışıyor. Bunu çıkartıp herhangi başka bir araca takamıyorsunuz. Takıyorsunuz ancak pin kodunu girdiğiniz zaman aktif duruma geçiyor. Bu da modülünüzün çalınmasını engellenmesi için yapılmış olan bir durum söz konusu. Ben burada tabii etkinleştirdiğim için şu anda bunu ekranı görüyorsunuz. Harita güncelleme hatırlatıcısı. Bu zaten çeşitli zamanlarda haritanızı güncellemeniz gerektiğini size hatırlatan bir menü. Burada açık olduğunu zaten görüyoruz.
Fabrika ayarlarına geri dön. Bu da zaten bildiğimiz işte default yapılmış olan bütün ayarları geri çekiyor. Tekrar geri geldim. Sistem ayarlarını da geçmiş olduk. Haritaya zaten tıkladığımızda şu anda görüldüğü üzere var olan yerde 3 boyutlu haritamızı bize gösteriyor. Üzerine bir kere daha tıkladığımızda haritada isterseniz haritayı tam harita olarak ya da adım adım harita olarak speed veya 2D, 3, 2.5D ve 3D şeklinde gösterebiliyor. Ve burada tam haritayı seçtiğimizde tam büyük olarak gösteriyor. Bu yönlendirmelerde sağda solda ok işareti çıktığında bunları kaldırıyor. Bunları da zaten taktığınız takdirde karıştırarak göreceksiniz. Şu an diğer menüler açık değil çünkü harita yönlendirmesi açık olduğu takdirde sesli bildirim ya da güzel veya yönlendirme şeklindeki menülerimiz de açılıyor aynı zamanda. Burada PTT dediği aslında şöyle sesli yönlendirme olarak kullanılıyor. Yani şu demek, siz gireceğiniz olan adresi buradan seçerek değil de direkt sesli olarak konuşarak, sesinizi tanıyarak aynı zamanda o adres bilgilerini buradan girebiliyorsunuz. Ama ben şu anda tabii kapattığım için şu anda pasif durumda. Bir ayar yapamıyorum. TMC ayarları da zaten trafik mesajlarını gösteriyor. Bunu zaten biliyoruz. Tamam. Hedef girerek yönlendirme olayını tekrar isterseniz şuradan nasıl girildiğini görelim. Buradan Türkiye seçiyorsunuz. İstediğiniz yerde seçebilirsiniz tabii ki. Yer olarak da şu anda Avcılar seçili. İstediğiniz şekilde buradan ayarlayarak seçebiliyorsunuz. Aynı şekilde sokağı da ayarlayabiliyorsunuz. Ben Nilüfer Sokak demiştim en son. Başka sokaklar da söyleyebilirsiniz tabii ki. Buradan aşağıdan da seçebilirsiniz. Hatta şöyle şu şekilde sona doğru getiriyorum. Bana en yakın olan aramaya çalıştığım sokağı da alttan seçtirme şansı var. Gördüğünüz üzere buradan Açıkgöz Sokak, Can Sokak, İhlas Marmara Evleri falan gibi çeşitli girilmiş olan yakın sokakları da yazmış olduğumuz adrese göre bize gösteriyor. Ve durum bu. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere diyorum. Herkese yeni yıllarını kutluyorum.